Sevgili dostlar, üç arkadaş bir masada oturmuş sohbet ediyoruz. Arkadaşlardan biri derdini anlattı, bitirdi, dinledik biz diğer arkadaşla ve sonra dönüp ona şöyle bir şey söyledik. Aman boş ver dedik. O da şöyle bize bir baktı, bunlar ne diyor der gibi. Tamam dedi. O da şakayla karışık tamam diye bir karşılık verdi. Sonra diğer arkadaş derdini anlattı. Onu dinledik. Sonra biz diğer arkadaşla ona dönüp aynı şeyi söyledik. Aman boş ver dedik. <laughs> O da tamam dedi. Sonra ben derdimi anlattım. İkisi birden bana dönüp aman boş ver dediler. <laughs> Ben de tamam dedim. Sevgili dostlar, dünyada verilmesi en kolay ama uyulması en zor tavsiye budur galiba. Boş vermek, boş verebilmek. Terapiye gitmişsiniz, terapistiniz size böyle söylüyor. Düşünsenize. Aman boş ver diyor. Garipserdiniz herhalde. Ne yani terapi bu mu? Ben bunun için mi geldim falan derdiniz. Aslında terapist size o kadar güzel bir şey söylüyor ki boş ver diyor. Biz o masada birbirimize o kadar önemli bir tavsiyede bulunuyoruz ki aslında. Birbirimize verilmesi gereken en güzel tavsiyeyi veriyoruz. Boş ver diyoruz. Boş ver. Ama biz bu boş vermek dediğimiz kelimeyi o kadar çok duymuşuz ki duyarsızlaşmışız artık. Yani birisi bize boş verdiğinde sanki bizimle ilgilenmiyormuş gibi hissediyoruz. Bizim derdimizi sallamıyor gibi hissediyoruz. Bizi başından savmaya çalışıyormuş gibi hissediyoruz. Aslında hiç öyle değil, biliyor musunuz? Bize verilecek en kıymetli tavsiyeyi veriyor. Boş ver diyor, boş ver. Biz ne için uğraşıyoruz bu hayatta? Boş verme mertebesine ulaşmak için, gamsızlaşabilmek için. Hepimiz gamlı insanlar değil miyiz? Hepimiz boş veremeyen insanlar değil miyiz? Hepimizin kafasında 40 tane tilki dolanmıyor mu? Benim annem öyle derdi. Kafasında 40 tane tilki var. Tilkilerin kuyruklarını birbirine değdirmeden onları kafasında gezdiriyor derdi. Hepimiz böyle yapmıyor muyuz? Böyle yaşamıyor muyuz? Ve kafamızdaki o 40 tilkiden kurtulmaya çalışmıyor muyuz? Boş vermek için uğraşmıyor muyuz? Gamsızlaşma mertebesine ulaşmaya çalışmıyor muyuz? Aslında tüm uğraşlarımız bunun uğruna. O yüzden çok kıymetli bir tavsiye. Boş ver diyor. Boş ver. Ben öyle inanıyorum. Boş vermek, o gamsızlık öyle yüce bir mertebe ki inanın çok az insan oraya erişebiliyor. Çok az insan orada. Çoğumuz gamlıyız. Çoğumuz boş veremiyoruz. Çoğumuz boş verememenin içinde debelenip duruyoruz o girdapların içinde. Kendimizi bir türlü suya bırakamıyoruz. Neden bırakamıyoruz? Neden boş veremiyoruz?
O aldırmazlık var ya, o aldırmaz bir tavır, o değer vermemek, o önemsememek, o boş vermek. Onu niye bir türlü yapamıyoruz? Çünkü matematik var hayatlarımızda. Hesaplar, kitaplar var. Sürekli hesap kitap yapıyoruz. Sayılarla, matematikle uğraşıyoruz. Ve bu matematiğin, sayıların, hesabın, kitabın içinde bir türlü boş veremiyoruz. Matematik, sayılar öyle hücrelerimize işlemiş ki. Daha biz anamızın karnındayken başlıyor matematik ve formüller. Diyorlar ki annelerimize işte şunu yerseniz çocuğunuz şöyle doğar. Bak formüller başlıyor. İşte diyor ki Beethoven dinlerseniz çocuğunuzun ruh sağlığı şöyle olur. Bilmem işte Shakespeare okursanız sözel zekası kuvvetli olur. Daha anne karnındayken bir sürü hesap kitap başlıyor, bir sürü sayı başlıyor. Doğduğunuzda kilonuz merak ediliyor. Kaç kilo doğdu? Giriyor hayatımıza sayılar. Hep sayılar. Kaç yaşındasın? Ayın kaçında doğdun? Hep hesap kitap. Sonra anneniz elinizden tutuyor, sizin zekanızı ölçmeye götürüyor. Bir zeka puanınız var sizin. Zekanızın da bir sayısı var yani. Ve nedense tüm çocuklar üstün zekalı çıkıyor. Sonra sayılar daha çok girmeye başlıyor hayatımıza. Yazılılara giriyorsunuz, sözlülere giriyorsunuz, karnede notlar var. İşte bilmem kaç net yaparsanız nereyi kazanacağınız belli, hangi mesleği bilmem nasıl yaparsanız ne kadar kazanacağınızla ilgili formüller var. Bir yere seminere gidiyorsunuz, mühendissiniz siz diyelim. Öğrencileriniz size ilk sorduğu soru bu oluyor. Ne kadar kazanıyorsunuz? Onlar da sayıları merak ediyorlar. Herkes sayıları konuşmak istiyor. Formülleri. Sonra büyüyorsunuz, belli yaşlara geliyorsunuz. Hep sayılar. Krediler, ödenecek borçlar, hesaplamalar, kitaplar. Hep sayılar. Sonra uzmanlar hayatınıza sayıları sokmaya başlıyorlar. İşte mesela diyor ki sevginizi geri döndürmenin 5 yolu. Orada da sayılar, orada da hep formüller. 3 olmaz. Bak 3 yaparsanız <laughs> sevginiz tam dönmez. Böyle yarı yoldan geri döner. O 5'i de tam yapılacak ki sevgili tam gelsin. Hep sayılar, sayılar. Geçen ablam yeğenime matematik öğretiyor. Matematik derken şunu kastediyorum. Diyor ki yeğenime şu cümleyi diyor 41 defa okursan karizman artıyormuş. İşte ışığın, auran artıyormuş diyor. Yeğenim de dalga geçiyor ablamla. 82 defa okusam diyor karizmam ilk katına çıkar mı? O da öyle dalga geçiyor. Ben de dedim ki dayıcım böyle arıza çıkartma, anneni dinle. Tamam anacığım diyeceksin, okuyacaksın o 41 tane dedim cümleyi. Karizman artsın. Biraz oku dedim, karizman yerine gelsin. Sayılar, sayılar, sayılar.
40 tilki birbirinin kuyruğuna değdirmeden dolaştırıp duruyoruz. Bir laf vardır Türkçe'de. Çok da severim o lafı. 2 gün yatak, 3. gün toprak derler. Umarım hepimiz için öyle olur. Hiç kimseye muhtaç olmadan ölürüz. Bu çok güzel bir laftır, çok güzel bir duadır ama bakın orada da bir hesap var. 2 gün yatak, 3. gün toprak. Ne biliyorum ben 2 gün yatakta kalacağımı? Belki 200 gün kalacağım, bilemem ki. Hep hesap kitap. İşte ben şu yaştayım, işte çocuğum olursa şu yaşta, işte şu yaşa geldiğinde biz onun arkadaş gibi oluruz. Böyle hesaplar yapmıyor musunuz ya? Ben böyle o kadar çok hesap duydum ki. Şimdi doğurursam diyor, çocuğum diyor işte şu yaşa geldiğinde onun arkadaş gibi olma şansım var. O yüzden hemen doğurmalıyım. Hep hesap, hep kitap. İşte ben 40 yaşındayım. Şimdi doğurursam işte çocuğum o yaşa geldiğinde ben biraz yaşlı olmuş olacağım. Onun arkadaş gibi olmuyor. O yüzden doğurmayayım. Çocuğunuzu dünyaya getirmeyi bile bir takım hesaplarla, kitaplarla yapıyorsunuz. Değil mi? Şey var bir de yani şu tarihte doğsun diye hesap kitaplar da var. Burçlar, astroloji, hesap, kitap, hesap, kitap. Sıkıldınız belki de değil mi? Bak çok hesap kitap dedim. Sayılardan çok bahsettim. Belki de sıkıldınız şu an. Ama hayatlarımız hep öyle değil mi? Hayatlarımızda hep matematik yok mu? Sayılar yok mu? İşte bu hesabın, kitabın, sayıların içinde. Hadi gel de gamsız olmayı başar. Hadi gel de boş vermeyi başar. Ne kadar başarabilirsin? Belki tamamen başaramayabiliriz. Diyorum ya, o öyle bir mertebe ki çok az insan gerçekten gamsız olmayı başarır. Çok az insan gerçekten boş verir. Çok azdır onların sayısı. Benim etrafımda neredeyse hiç yok öyle bir insan. Ben öyle hiçbir insanla tanışmadım bugüne kadar. Belki siz tanışmışsınızdır, bilmiyorum. Peki tam öyle olamayacaksak da matematiği hayatlarımızda azaltamaz mıyız? Gamsız olmayı biraz biraz başaramaz mıyız ya? Matematiği, formülleri hayatımızdan biraz çıkartamaz mıyız? Sayılardan şöyle birazcık uzaklaşamaz mıyız? Bunu yapabiliriz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bence bunun en önemli ilk yolu ben buyum diyebilmek. Sevgili dostlar, hepimizin ortalama ben buyum dediğimiz bir yapımız vardır, bir benliğimiz vardır. Ortalama olarak kendimizi biliriz. Ha, kendimizi değiştirmeye, geliştirmeye devam ederiz. Gelişim, değişim devam eder ama ortalama bir ben buyum dediğimiz bir yapı vardır. Ve bunu az çok hepimiz biliriz. İşte bizim en önemli yapmamız gereken bence ilk adım ben buyum deme cesaretini gösterebilmek ve ben buyumu tanımak. Eğer ben buyumu tanımaz ve ben buyum diyemezseniz insanların gözünden düşmekten korkmaya devam edersiniz. Puan kaybetmekten korkmaya devam edersiniz. Şimdi benim sevgilim var.
Sevgilim bana bir gün diyor ki işte sen romantik biri değilsin. Şimdi bakın ben kendimi biliyorum diyelim. Ben romantik olmadığımı biliyorum. Ben buyumun içinde romantik olmamam da var. Hatta biraz denemişim o romantik olmayı falan, elime yüzüme bulaştırmışım. Sonra demişim ki bırak, hayır. O bana göre değil, ben romantizmi çok başaramıyorum. Okey, bak kabullendim ben. Ben buyumun içinde romantik olmadığımı kabulleniyorum artık. Ve sevgilim bana bir gün sen romantik değilsin dediğinde ben bunun gamını çekmem. Ben bunun derdini çekmem. Derim ki evet biliyorum. <laughs> Yani biliyorum. Yani niye bana bildiğim bir şeyi söylüyorsun ki? Evet, romantik değilim. Biraz denedim falan ama yok olmuyor yani. Elime yüzüme bulaştırıyorum. Değilim. Okey. Şimdi ben buyumu kabullenememiş, bu yönümle barışamamışsam sevgilim bana böyle dedi diye bunun da gamını çekerim. Niye sevgilim bana bunu dedi? Bu cümleyle ne demek istedi? Bana bilmem sevgisi mi azaldı? Yok işte hayatına başka biri mi girdi yoksa? Bir sürü gamını derdini çekerim. Bir türlü boş veremem şu lafı. Ama ben buyumu kabullenmiş, bu yönünü de bilen bir insansam niye gamını çekeyim ki? Ben buyum sevgilim. Evet, ben biraz romantik değilim yani, okey. Ben ne mal olduğumu biliyorum. Ben ne mal olduğumu biliyorum cümlesi çok kıymetli. Size negatif gelebilir ama çok güzel bir cümle. Çünkü ben eksikleri de olan bir adamım. Hataları da olan bir adamım. Yanlışlarım da var benim. Biliyorum. Hatta bazı böyle lanet huylarım var. Biliyorum. Değiştirmek için de uğraşmışım. Ama değiştirememişim. Ne yapayım? Ve bazı sevmediğim huylarım devam ediyor. Ben de çok sevdiğimden değil. Belki devam ediyor. Ne yapayım yani? Sevgili dostlar, insan bu hayatta kimi şeyleri çok sevdiği için taşımaz. Sevmezsiniz ama yine de taşırsınız. Ne yapalım? Yani hepimiz ne mal olduğumuzu biliyoruz. Ne mal olduğunu bildiğinde, ben buyum diye bildiğinde biraz gamsızlaşmaya başlarsın. Biraz boş vermeye başlarsın. Çünkü sen kendini biliyorsun ya. Kim olduğunu biliyorsun. Şimdi bir ortamdasın ve ben buyum temelinde kendin olarak varsın orada. Ama senin hareketlerin birine batıyor. Birinin kafasındaki şablonlara uymuyor. Uymasın abi, ne yapalım? Uymuyorsa uymuyor. Ve o kişi diyor ki size, gözümden düştün. Abi düşelim, ne yapalım ya? Ben buyum çünkü. Ben puan kaybetme korkularıyla yaşayamam. Ben birilerinin gözünden düşer miyim, düşmez miyim kaygılarıyla yaşayamam. Ben buyum. Ha, senin gözünden düştük, düşelim abi. Düşür beni dayıcım gözünden. Amcacım beni gözünden düşür. Ablacım gözünden düşeyim ya. Düşeyim, hiç önemli değil. Ama ben buyumu yaşayayım. Kendimi bir yaşayayım ya şöyle. Kendim olabileyim yani. Hani böyle bir laf vardır değil mi? Ben onun puanını verdim derler. Ben onun puanını verdim. Şey demek yani hani işte gözümdeki şablona uymadı o. Hani onu çıkarttım şeyimden, kafamda. Çıkart ya, çıkart.
Benim puanımı ver, 10 üzerinden 0 ver bana. 100 üzerinden 0 ver bana. Bendeki kredin bitsin yani. Hani diyorlar ya bendeki kredisi bitti. Bitir abi bana kredini ya. Kendim olmanın bedeli senin gözünden düşmekse düşeyim ya. Puan kaybetmekse kaybedeyim. Ben puan korumakla uğraşamam. Sürekli reytingimi artırmakla uğraşamam. Sahte, yapay, yalan bir dünyada yaşayamam. Ben buyum. Benim puanım düşecekse düşecek. Gamsız olabilmenin, biraz boş verebilmenin bence en önemli ilk adımı bu. Ben buyum diyebilmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Ve kendinizi bilmeniz lazım. Bakın diyorum ya, eksiklerinizle, hatalarınızla dahil. Herkesin yapabildiği bir şey var diyelim, ben yapamıyorum. Ve birisi bana diyor ki sen yapamıyorsun. Biliyorum, yapamıyorum. Kabullenmişim onu ya. Ben biliyorum huylarımı. Değiştirmeye de çalışmışım, değiştirememişim. Okey. Ben bunu kabullenmişsem, ben buyum diyebiliyorsam, senin bunu dile getirmen bende bir keder yaratmaz. Gamlanmam yani. Boş veririm diyebilir derim yani. Bildiğim bir şey bana söyledi, okey derim yani. Bence en önemli adımlardan biri bu. Ben buyum diyebilmek. Şimdi bunu yaptığınızda ne oluyor biliyor musunuz? İkinci adım oluyor. İkinci adım da şu. Puan kaybetmekten korkmuyorsunuz artık. Ve de sevilmeme cesaretini göze alıyorsunuz. Sevmeyebilir insanlar beni. Ben buyumun bedeli sevilmemekse sevilmemeyi göze almamız lazım. Kendin olmak sevilmeme cesaretini göze almaktır. Sevmeyen sevmez. Giden gider. Yapabileceğim bir şey yok benim. Beni herkes sevsin diye uğraşamam. Herkes beni beğensin diye kılıktan kılığa giremem. Bir gün saçımı uzatırım. Birisi der ki sana saç yakışıyor der. Uzatırım. Sonra başkası der ki sana kısa saç yakışıyor. Kestiririm. Ya ben hanginize uyacağım? Kime uyacağım? Birisi bana der ki siyah yakışıyor. Biri yeşil yakışıyor. Ben de herkes beni sevsin, beni beğensin diye herkesin tavsiyesine uyuyorum. Ben buyumu yaşamıyor, başkalarının sen bu ol deme tavsiyelerine uyuyorum sürekli. Abi beni maymuna çevirirsiniz. Ben böyle şaklaban olurum yani. Bir saçımı uzatırım, bir kısaltırım, bir siyah, bir yeşil. Yerimi, konumumu kaybederim. Kime uyacağım? Kimin tavsiyesine tam anlamıyla uyacağım? Yok böyle bir şey. Sevilmemeyi göze alacaksınız. Sen busun diye seni gözünden düşürüyor ve seni sevmiyorsa okey diyeceksin. Sevmeyebilirsin. Gidebilirsin. Seven sever, sevmeyen sevmez. İkinci en önemli adım da bu. Puan kaybetmeyi ve sevilmemeyi göze almak. Sevilmeme cesareti göstermek. Ve üçüncüsü de şu oluyor. Şimdi siz ben buyum dediğinizde, puan kaybetmekten korkmadığınızda, sevilmeme cesaretini göze aldığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Bu sizi özgürleştiriyor. Ve üçüncü adım geliyor. O da şu oluyor. Artık sevdiğiniz şeyleri cesurca ve özgürce yapmaya başlıyorsunuz.
Ben buyum demişim. Puan kaybetmekten de korkmuyorum. Sevilmeme cesareti de gösteriyorum. O zaman istediğim şeyleri yaparım. Madem hayat kısa, bu hayat madem gelip geçici, o zaman ben bu kısacık hayatta ne yapmak istiyorum abi? Onu sorarım ve onu cesaretle hayata geçirmeye başlarım. Sevilmeme cesaretini göze alıp sevdiğim şeyleri yapmaya başlarım. Şimdi bu söylediğim 3 özelliği bir metaforla anlatacağım size. Ben bir kafe açtım. Öyle hayal edin. Kahve yapmayı çok seviyorum. Böyle 4 tane de kendime özel karışımlarım var. Ve güzel bir konsepte küçük böyle bir yer kiraladım. Güzel böyle tabelamı astım. Kahve dükkanımı açtım. Harika, süper. Ben buyum. Bakın bir kahve dükkanıyım ben. Ben buyum dediğim şeyi yaşamaya başlıyorum. Kahve yapmayı seviyorum ben. Ve hayatımı kahve yaparak geçirmek istiyorum ya. Herkes başka şekillerde yaşayabilir. Siz Nobel kazanabilirsiniz. Bilmem Oscar kazanabilirsiniz. Bilmem bir şeye çare bulabilirsiniz. Ama ben kahve yaparak hayatımı geçirmek istiyorum. Size ne? Kime ne? Bu benim. Benim hayatım bu ve ben kahve yaparak hayatımı geçirmek istiyorum. Açtım dükkanımı, konseptimi kurdum. Ve içeri birisi giriyor. İşte bakıyor, kahveler var orada duvarda. Bir tanesini deniyor. Yapıyorum, içiyor. Güzelmiş diyor. Bakın, sevilmeme cesaretini göze aldım. Beğenilmeme cesaretini göze aldım ve şu an beni biri beğendi. Ne güzel. Tabii ki sevilmek de beğenilmek de güzel. Ama ben olduğum için beğendi beni. Bak kahveme bir şey yapmadı, bir kulp bulmadı. Şunu karıştır, bunu bilmem çıkart falan demedi. Yaptığım kahveyi içti, tattı ve beğendi. Aa, çok güzel bir kahveymiş dedi. Bakın benim artık daimi bir müşterim var. O benim kahvemi sevdi. Ben olduğum için sevdi. Ve o dükkana gelmeye arada sırada devam edecek. Ve ben olduğum için, benim kahvelerimi sevdiği için gelecek. Şimdi düşünün, birisi giriyor içeriye, işte kahvelere bakıyor. Diyor ki burada kebap yok mu? Kebap mı? Yani buranın konsepti bu. Ben buyum. Kebap yok abi bu dükkanda. Kebap yemek istiyorsan baba şu ileri gideceksin. Bak çok güzel kebap yapan birisi var orada. Şimdi siz herkes beni sevsin diye, o müşteriyi de kaybetmeyeyim diye kebap mı yapmaya başlayacaksınız? Ya siz kahve dükkanısınız ya. Ne alaka kebap? Diyorsunuz ki yarın gelin kebap var. Ya siz kahve yapıyordunuz. Ne kebap, ne alaka? Kebap mı yapacaksınız diğer gün? Üçüncü gün biri gelecek tost isteyecek. Tost mu yapacaksınız? Hamburger isteyecek. Hamburger, pizza, pizza mı yapacaksınız? Abi sizin konseptiniz ne? Ya siz bak maymuna döndünüz. Siz hangi birini yapacaksınız? Siz kimsiniz o zaman? Ben buyum dediğiniz şey nereye gitti? Herkesin isteğine göre bir şey kuramazsınız. Diyeceksiniz ki baba kebabı bak orası yapıyor. Biz kahve dükkanıyız ve 4 çeşit kahvemiz var. 5.'yi de koysanız abi şu an 4 tane. Biz onu kendim istersem koyarım. Yani sen dedin diye de koyacak değilim yani.
Kebabı diğer yerde ye. Niye kebap yapmıyorsunuz siz? Baba bak orası yapıyor kebabı. Hadi oraya. Bak güzel git afiyetle ye. Ne diyordu filozof? Gölge etme başka ihsan istemem. Gölge etme baba. Tamam bak orası. Hadi. Sevgili dostlar, ben buyum deyip o konsepti yaşamanız lazım. Tabii ki sevmeyenler olacak sizi. Değiştirmeye çalışanlar olacak, kılıktan kılığa sokmaya çalışanlar olacak. Gölge etme başka ihsan istemem diyeceksiniz. Baba yolun açık olsun diyeceksiniz. Bakın dükkanınıza bir günde 100 kişi girer. 70'i beğenmez gider. Gidebilir abi. 30'unun 15'i eh der falan. Bir daha gelmez. Gelmesin abi. O 100 kişinin 3 tanesi sizin kahvelerinizi beğenir. Ve onlar sizin daimi müşteriniz olur. İkinci günde 100 kişi girer. Oradan da bir iki tane daimi müşteri olur. Ve böyle zaman içerisinde siz çok tatlı böyle bir müşteri portfolyosu oluşturursunuz. Kendinizi, ben buyumu sevdiğiniz insanlarla cesurca yaşamaya başlarsınız. Hani biz diyoruz ya bu mekan bozmuş. Niye bozuyor abi? Çünkü sürekli değiştiriyor. Ama nasıl değiştiriyor? O ana konsepti. Başkalarının laflarına uya uya garip garip konseptler koyuyor ve siz bir süre sonra o konsepti sevmiyorsunuz ve gitmiyorsunuz. İlk halini seviyorsunuz değil mi? Bir mekan için bozdu derken onu kastediyoruz. Yani sürekli garip garip şeyler eklediği için. Ama o ana konseptini korusa biz zaten onun konseptini sevdik. Gitmeye devam edeceğiz. Evet, biraz hayat böyledir. Ben buyum deyip onu cesaretle yaşamanız gerekir. Tabii ki kendimi geliştireceğim, kimi yönlerle değiştireceğim. Onlar ayrı. Ama ana konseptim var benim. Ben buyum dediğim bir ana konseptim var. Onu cesurca yaşayacağım. Puan kaybetmeyi göze alarak, insanların gözünden düşmeyi göze alarak, sevilmeme cesaretini göstererek ve de o sevdiğim şeyi yapma cesaretine de hep devam ederek. O gün 2 kişi gelir dükkanıma, öbür gün 3 kişi gelir. Hiç önemli değil. Çark döner. Ama ben sevdiğim şeyleri yapmaya devam etmişimdir. Benim demişimdir bu hayat. Sevilmeme cesaretini göstererek sevdiğim şeyleri yaptım bu hayatta demişimdir. Ve böyle bir sistemde olabildiğince az gam çekerim ve olabildiğince çok boş vermeyi de başarırım. Başka bir yere kebap yemeye giden kişi söyleniyorsa ben bunun gamını çekmem. Gidebilir abi, konuşabilir. Evet sevgili dostlar, hayatlarımızda sayısal verileri, matematiği ne kadar az, ne kadar azaltabiliriz? Gamsızlığı ne kadar başarabiliriz ve boş vermeyi ne kadar çoğaltabiliriz? Biraz kendimce bunlardan bahsetmek istedim. Belki sizin tavsiyeleriniz de vardır. Onları da yorumlara yazarsınız. Matematiğin, hesap kitabın, sayıların olabildiğince az olduğu, boş vermenin, gamsızlığın olabildiğince çok olduğu, huzurlu bir hayat yaşamak temennisiyle sevilmeme cesaretini göstererek sevdiğiniz şeyleri yapmaya devam etmeniz temennisiyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.